Evet çocuklar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gelir, gider ve bütçe kavramlarına değinmek istiyorum sizlerle birlikte. Üçgen Yayınları sayfa doksan iki açıyoruz çocuklarım. İyi dersler diliyorum. Yaptığımız harcamalara gider, kazancımıza ise gelir denir. Gelir ve giderlerin karşılaştırılmasına ise bütçe diyoruz. Hepimizin evinde aslında gelen bir para, harcanan bir para, gelen para ile harcanan paranın dengelendiği bir bütçe süreci vardır. Evlerde bütçe oluşturulmazsa ne olur? Harcanılan paranın ya da kazanılan paranın hiçbir şekilde miktarını bilemeyiz. Ne harcayacağımızı ya da ne kadarını tutacağımızı bilemeyiz. Bu yüzden mutlaka ve mutlaka evlerimizde bütçe planlaması yapmamız gerekir. Giderlerimizin toplamı gelirlerimizin toplamını aşmamalıdır. Bakın buraya dikkat etmenizi istiyorum. Gelirlerimizin toplamı giderlerimizin toplamından fazla olmalıdır. Ya, yani maaşımızı düzenli bir şekilde kullanmalıyız. iki bin lira gelen bir evde, geliri iki bin lira olan bir evde iki bin liranın üstüne çıktığımızda o bütçeyi ne yapmış oluruz? Aşmış oluruz. Örneği incelemenizi istiyorum. Toplam yüz kırk altı lira. Nakit mi ödeyeceksiniz, kredi kartıyla mı? Bu kadar tutacağını düşünmemiştim. Üzerimde o kadar nakit para yok. Kredi kartıyla ödeyeceğim. Örnekte gözümüze ilk çarpan ne oluyor? Alışveriş yapan kişinin bütçe dengelemesi yaptığını düşünüyor musunuz? Hayır, düşünmüyoruz. Çünkü ne diyor? Bu kadar tutacağını düşünmemiştim. Yanında o kadar para yok. yüz kırk altı liralık bir alışveriş yapmış. Belki de ihtiyaçlarından önce isteklerine önem verdi. Bilemeyiz değil mi? Çünkü bütçesini oluşturmamıştı. Hayatımız boyunca birçok şeye ihtiyaç duyarız. İhtiyaçlarımızın hepsini aynı anda karşılamamız mümkün olamaz. İhtiyaçlarımızı karşılarken önce neye ihtiyacımız olduğunu belirlemeli, sonra zorunlu ihtiyaçlarımıza öncelik vermeliyiz. Yani bir kişi ekmek, süt ve patates, bu üç şeye özellikle ihtiyaç duyuyorsa ama ihtiyaçlarından önce isteklerini öne alıyorsa biz bu kişiyle ilgili ne gibi yorumlar yapabiliriz? İsteklerine önem vermiş, zorunlu olan ihtiyaçlarını es geçmiştir. Örneğini verebiliriz. Şimdi Emre'lerin aile bütçesi verilmiş ve bu harcamaları inceleyerek değişmesini düşündüğümüz harcamalarla ilgili fikrinizi ve çözüm önerinizi yazınız diyor.
Şimdi Emreler en fazla hangi e, gideri karşılamış? En fazla hangi gider var? Mutfak. Mutfak gideri. Peki daha sonra elektrik. Akabinde giyecek, okul giderleri, eğlence, su, restoran ve telefon. Giderlerine bakalım. Mutfak giderine baktığımızda ihtiyacımız kadar alışveriş yapıp mutfak giderlerine tasarruf yapılabilir. Sizce mutfağa bin iki yüz lira fazla değil mi? Bence çok fazla. Peki Emreler bütçe dengesini mutfakta sağlayabilmiş mi? Hayır. Peki tasarruf nedir çocuklar? Tasarruf, gelen paranın bir kısmını ayırmak, gelen paranın hepsini harcamamak, gelen paranın öncelikle ihtiyaçlara harcanması, ayrılması, geriye kalan kısmın ise isteklerin bir kısmı karşılandıktan sonra bir kısmının kenarda tutulmasıdır. Neden? Olası harcamalar meydana gelebilir. Sağlık olabilir, bir düğün olabilir, herhangi bir durum olabilir, ailemizin yardımı olabilir. O yüzden bize gelen paranın hepsini ne yapmamamız gerekiyor? Harcamamamız gerekiyor. Elektriğe baktığımızda Emreler de elektriği çok kullanıyor. Mutlaka bu ailede elektrik tasarrufu yapılmalıdır. Peki elektrik tasarrufu nasıl yapılır? Bir odada ışık yanarken ve o odada oturuluyorken diğer odada ışığın yanmasına müsaade edilmemeli. Yani salonda oturan Emre ve ailesi mutfağın ışığını açık bırakmamalı. Salonda oturan Emre ve ailesi bir taraftan televizyon açıp diğer taraftan bilgisayar, bir diğer taraftan da farklı durumlarla ilgilenmemeli. Yani aynı anda tüm elektronik aletleri açık tutmamalı. Işık tasarrufu yapmalı. Suya geldiğinde su üç yüz lira. Diş fırçalarken veya duş alırken ihtiyaçları kadar su kullanmaları gerekiyor. Tasarruf etmek demek nedir arkadaşlar? Bir şeyi gerektiğinden fazla kullanmamak demektir. Dişini fırçalarken suyun orada açık kalması birçok, birkaç litrenin boşa harcanması demektir. Bu da faturanın tabii ki de kabarık gelmesi anlamına geliyor. Restoranda sıkıntı yok. Sonuçta Emreler ailesiyle birlikte ayda iki üç kez gittiğinde zaten e, kaç kişi bununla ilgili bilgi verilmemiş. Fakat kardeşiyle birlikte düşünürsek eğer dört kişilik bir ailede restoran masrafı iki yüz seksen lira, çok da fazla değil. Telefon kırk lira, çok da fazla değil.
Giyecek beş yüz lira diyor. Giyeceklerde ihtiyaçlar göz önünde tutulmalı. İstekler aşırı olmamalıdır. Yani eğer benim monta ihtiyacım varsa ve iki tane pantolonum varsa, üçüncü pantolonu almaktansa mont ihtiyacımı karşılamam gerekir. Yani giyeceklerimizde öncelikle ihtiyaçlarımıza önem vermeliyiz. Okul giderleri beş yüz, sıkıntı yok. Eğlence giderlerinde tasarrufta bulunmaları daha iyi olur. üç yüz elli lira. Eğlenceden kastımız ne olabilir? Emre'nin akşam sürekli farklı yerlere gitmesi, mekanlara. Çünkü Emre'nin yaşıyla da ilgili bir bilgi verilmemiş. Belki Emre üniversite öğrencisi de olabilir. Eğlenceye çok fazla e, para ayırmaması gerekir. Tasarruf etmesi gerekir. Aksi takdirde Emre'ler diğer ay aile, aile olarak zorlanabilirler. Şimdi bakalım aylık gelirleri üç bin lira olan Çakır ve Erdinç ailelerin bütçeleri aşağıda gösterilmiştir. Bu bütçeleri soruları ile yanıtlayınız. Bakıyoruz. Çakır ailesinin en çok ve en az giderleri hangileri? Çakır ailesinin giderlerine bakalım. Çakır ailesi de en fazla gideri Emre'ler gibi bin iki yüz lira gıdaya harcamışlar. En az gideri hangisi? En az gideri ise tasarruf ve diğer giderlerdir. Yani tasarrufa yüz elli lira, diğer giderlerine ise yüz elli lira ayırmışlardır. Peki e, hangi aile giyimine daha çok para harcamıştır? Erdinç ailesine bakalım altı yüz lira, Çakır ailesine bakalım dört yüz lira. Sizce hangisi? Bence Erdinç ailesi en fazla giyime para harcamıştır. İki ailenin tasarruf bütçelerini artırmak için ne önerirsiniz? Erdinç ailesi de tasarrufa yüz lira ayırmış. Çakır ailesi ise tasarrufa yüz elli lira. Giyim ve faturalar konusunda tasarruf etmelerini öneririm. Önerir misiniz? Bence önermek gerekiyor. Neden? Giyime çok fazla para harcıyorlar çünkü. Tabii faturalara da. Neden bu kadar faturalara para harcıyor olabilirler? Mesela doğalgaz, mesela elektrik, mesela su, mesela telefon. Tüm bu faturalara çok fazla para harcadıkları için, bir de giyime çok fazla para harcadıkları için belki bunlardan kısarak daha fazla tasarrufta bulunabilirler. Hangi ailenin giderleri daha fazladır? İki ailenin de giderleri eşittir. Topladığımız zaman bin iki yüz, dört yüz elli, bin altı yüz elli, üç yüz daha, bin dokuz yüz elli, yüz elli daha, iki bin yüz, iki bin sekiz yüz elli ve toplamda üç bin lira para harcamışlar. Çakır ailesi bakıyoruz bin yüz, bin yedi yüz, iki bin elli, iki bin yüz elli, iki bin yedi yüz elli ve iki bin, iki bin yedi yüz elli artı iki yüz elli, üç bin. Yani Erdinç ailesi de Çakır ailesi de toplamda üç bin liralık bir bütçe harcaması yapmışlar. Hangi ailenin fatura giderleri daha fazla? Bakıyoruz. Çakır ailesi yedi yüz elli, Erdinç ailesi altı yüz lira faturaya ayırmış. Bu yüzden Çakır ailesi en fazla faturaya ücret ödeyen kişi. İki ailenin fatura giderlerini azaltmak için ne önerirsiniz? Su, elektrik, doğalgaz ve telefon giderlerinde tasarruf etmelerini öneririm. Bir ailede bütçe dengesi nasıl sağlanır demiştik çocuklarım. Gelirlerin giderlerden fazla olması, giderin ise gelirden az olması. Yani bir eve eğer üç bin lira para giriyorsa üç bin beş yüz liralık harcama yaptığınızda bu sizin giderinizin gelirinizden daha fazla olduğunu gösterir. Bunun için ne yapmanız gerekiyor? Erdinç ve Çakır ailesinin bütçe planlamasını kesinlikle uymamanız gerekiyor. Kendi bütçenizi uygulamanız gerekiyor. Kiranızı, giyiminizi, gıdanızı, yani bizler için temel olanları ön plana almalı. İstek kategorisine girenleri ise, yani diğerleri kategorisini ise en sona almalı ve tabii ki de o üç bin liralık ücretin bir kısmını tasarrufa kesinlikle ve kesinlikle ayırmalıyız. Teşekkür ediyorum çocuklar. İyi dersler diliyorum.